<laughs> Çok enteresan bakıyordu sen dokunmadan önce, ben yetişemedim bakmaya. Çok enteresan bakıyor dışarıya. Belki istemiyor Elif, niye öyle yapıyorsun? Ponçik, istiyor musun canım Elif'in seninle oynamasını? Ha? İstiyor musun? Bak oh oh oh, keyfe bak vallahi. Keyfine diyecek yok. Arkadaşlar burası Ponçik'in köşesi.
Evet,
Evdeki köşesi. Buradan hiç ayrılmıyor. Alina da oraya gelmiyor, sadece Ponçik.
Evet, merhaba.
Merhaba. Ne yapıyoruz biz şimdi? Arkadaşlar çok büyük işimiz var. Çok büyük işimiz. <laughs> Bir aydan beri erteliyoruz, erteliyoruz, artık yapmamız.
Berkayçık hiç istemiyor.
Berkay hiç istemiyor değil mi? Ama mecbur.
O zaman ben burada.
<laughs> Yok canım yok. Senin de hayır fikir vermen lazım canım. Tamam, sana ağır taşıyacak halimiz yok da.
Ha, fikir tamam. Ha, tamam, fikir tamam. <laughs>
Arkadaşlar gideceğiz şimdi. Oyuncaklarımızı yeni depoya taşıyacağız. Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Bir yerden başlamamız lazım ama bir şekilde bitireceğiz bu işi.
Evet.
<laughs> Sen niye geldin buraya, yattın gene? Ha? Sen de mi geleceksin yardıma bize? Gelecek mi yardıma? Hadi gel sen de bize yardım et. Evet, <laughs> en çok lazım olacak şeyi almışsın Elifçik. Onu götüreceğiz kesin. Yavaş yavaş koşma kızım. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Ben burayı görünce korkuyorum. Kim taşıyacak bunları bu kadar?
Oy Berkayçık.
Tamam, senden yardım istemiyoruz. Yani taşımaya yardım etme de hiç olmazsa bir organizasyona yardım et.
Tamam. O zaman bugün havuz oyuncak.
Bugün havuz oyuncaklarını sadece. Nereden başlayacağız peki? Nasıl yapacağız? Valla ben korkuyorum harbiden.
Havuz oyuncak. Hadi al çabuk.
Sadece havuz oyuncakları.
Evet. Benim sandalye lazım.
Aa, sen oturacaksın, bize söyleyeceksin.
Evet.
Evet Elif, anne bize söyleyecek. Şunu al, bunu götür, şunu getir. Yok canım öyle de yok.
Berkayçık geliyor. Çabuk.
<laughs> Lera, böyle şaka yapma, hiç hoş değil. Hadi başlayalım o zaman. Şu önce zıp zıpları bir yere koyalım.
Hayır, havuz oyuncak.
Tamam da bu zıp zıplar da havuz gibi yani.
Bu havuz değil, bu al.
Bahçe. Havuzları alacağız sadece. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Önce ayıralım bence burada havuzları. Ondan sonra götürelim. Bu burada işte bak, burada havuzlar var. Sonra da seçelim Elif. İlk önce hangisini açacağız?
Ben.
Tamam mı? Ben bunu çok seviyorum. Oturaklı havuz. Buraya koyuyorum böyle sırayla. Çıkartayım. Lera, canım benim, şu küçükleri alabilirsin. Sen de abartma iyice. Hayır, hiç de ağır değil. Bak öyle küçükleri taşıyabilirsin. <laughs> Aferin Elif. Üstündeki de onun havuz değil mi? Üstündeki de havuz. Aferin benim kızım. Herkesten çok çalışıyor. Lera lütfen sen de biraz çalışır mısın? Lera ama abarttın ha. Elif'ciğim sen yardım et kızım, anneye bakma. Oo tamam, bunları işte böyle dizelim üst üste. Bu çok ağır, çok ağır. Yavaş, aferin. Bunların işte hepsini baba hazırladı bak. Hepsi yeni gibi Lera, görüyor musun?
Ne kadar var?
Hepsini yeni oyuncak açar gibi açacağız. Oo, bu kutunun hepsi havuz oyuncağı.
Çiçekler bile var.
Aa, bir saniye, benim az önce aldığım oturaklı havuz o değil miydi ya? Bu başka mı? Hayır, az önce götürdüğüm, ben bunu da götürdüm sanıyorum ya. Hayır, az önceki başkaydı. Bir tane buna benzer bir şey vardı.
Ben anladım.
O da buna çok benziyor ama biraz daha büyük herhalde. Aa, biz bunun için de şey yapmıştık değil mi? Söyle adını, hani minik balonları açmıştık çok fazla.
Evet, doğru.
<laughs> Savaş yapmıştık. Hop. Ne Ebru'su ya? Dur bakayım dur. Nerede buldun?
Su yok.
Ebru nerede?
Kızım ama şimdi sadece havuz oyuncaklarını taşıyacağız. Bunları biz ancak yerleştiririz. Bir de arkadaşlar en çok ne istiyorlar biliyor musun? Şakacı limonları oynayalım istiyorlar yeniden. Hatırlıyor musun Lera bunu? Bunu götürelim eve de bu akşam oynayalım bunu. Bu da mı havuz? Ya bu en büyük havuz Elif. En büyük havuzlardan bir tanesi bu bak.
Kesin.
Evet kesin. Hatta bunu açabiliriz biliyor musun? İlk önce bunu mu açsak yoksa ya? Taşıyalım da soralım arkadaşlara ilk önce hangisi?
Ha, burada bence havuz.
Aa, bu da havuz evet. Bu mavili olan. Hello Kitty'nin mavili olanı bu, hatırlıyor musun?
Ha, bu ne? Ha, bu motor.
Elif anne burada biraz daha buldu havuz. Oo, hem de bayağı çok buldu. İyi de biz iş yapmaya çalışıyoruz. Sen nelerle uğraşıyorsun? Sen ne buldun burada? Ha, dişçi bu, dişçi. Gel gel Elif, biraz çalış çalış bak işe yara. Burada çok var daha. Şunları küçükleri bir kutunun içine koyalım, öyle taşıyalım bence.
Burada ne var? Oo, aferin sana. Bak, buz.
Evet.
Balina.
Evet.
Yatak. Bu voleybol Elifçik. Bu ne?
Böyle.
O, senin birinci köpek.
Aa, evet.
Birinci köpek, ikinci timsah.
Ya da timsah birinci ya da köpek.
Ha, başka mavi balina. Ay, hepsi düştü.
İşte.
Dondurma. Üçüncü balina. Kaç tane balina var? 3. Tamam. O, prenses havuz. Başka ne var?
Hello Kitty House.
Al. Ama bence çok ağır. Bu havuz değil. Havuz değil ama olabilir.
Oy.
Uy.
Oldu.
Oh, unicorn. Ah, hayır, unicorn değil. Bu kim?
Pegasus.
Pegasus. Ben çok seviyorum. Başka, başka, başka.
Ben başka ben göremiyorum.
Başka havuz var mı?
Evet, gördüm gördüm.
Var. Dikkat et, dikkat et.
Oo, güzel.
Gazavut var. Ha, bu oyun. Evet.
Oo, bak ben buldum havuz oyuncağı.
O, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ha, bak, Hot Wheels var.
Aa, evet, ben onu gördüm. Evet, farkında. Neden bu burada?
Kaka. Al, al.
Şimdi uy, uy. Aa, güzel bir şey.
Aa, evet, çok güzel. Çok iyi.
Oo.
Hayır, ben istemiyorum.
Evet.
<laughs> Çok teşekkürler.
Poşet. Bana enteresan ne burada var?
Bak, flamingo var.
Çiçek.
Çiçek var.
O ben bir tane daha kapatıyorum.
Kaka var. Evet. Oo, çadır Anna Elsa.
Ne? Aşağıda ne var?
Aşağıda çok var. Aa, Hello Kitty havuz.
Hello Kitty.
Evet. Tamam.
Oh, ah.
Tamam.
Çok ağır.
Daha bak havuz.
<gasps> Da, evet, daha havuz var.
Burada almak için. Yol verin.
Yol, yol. Dikkat et. Dur bakalım ne var. Oh.
Bakalım. Aa, bunlar da yollar. Bunu ben çok seviyorum.
Evet. Evet.
Bak bunlar da yol.
Burada karpuz, evet.
Karpuz. Aa, bu ne?
Unuttum. Vallahi bilmiyorum.
Aa, bak.
O deniz oyuncak.
Evet.
Çok iyi. Mavi havuz.
Bu küçük havuz. Aa, bu kum, bu kum.
Evet, küçük. Ay.
Kaplumbağa orada daha vardı.
Ve kaplumbağa var.
Aa, bu ne? Şimdi koyalım bunu.
Evet.
1, 2.
Oh, Pegasus çok ağır.
Uy, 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 uy.
Koy, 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 koy.
Biraz da bum düştü. İkinci bu.
Prenses.
Buraya bence.
Evet.
İkinci.
Balina.
İkinci.
İkinci balina.
Ve köpek.
Ve köpek. Hello Kitty.
Sen hazır?
Hello.
Buraya ne olabilir? Bu.
Evet.
Hayır.
Hı. Balina.
Bu yanılsın.
Tamam.
Hadi döndür.
Ha, bu burada var.
Evet.
Tamam. Dondurma.
Hadi buraya.
Tamam.
Ve köpek.
Köpek. Hazır.
Hadi bir tane daha var.
Daha var.
Uy, uy.
Ama ağır, dikkat et lütfen. Evet, daha var. Spor.
Doldu mu kutu?
Evet, o.
Oo. Peki var mı daha küçük konacak bir şey yok değil mi? Bitti mi?
Yok. Ama bak 1, 2, 3.
2, 3 tane büyük kutu.
Ve burada
Aman Allah'ım. Çok fazla.
ve zip havuz.
Hadi bir... Aa, o zıp zıp havuzları ayrıca taşıyacağız.
Evet.
Dur sen. Hadi aferin Elif. En çok sen çalıştın. Anneni hiç oynatmayacağız bu sene havuzlarda. Bir tek sen oynayacaksın.
Evet.
Hop. Lera hiç yardım etmiyorsun. Sonra geleceksin bana, ben de istiyorum, ben de oynayacağım diye. Oo ne güzel canım, patronsun sen. Çek yavaş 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 yavaş. Bu kadar da yavaş demedik canım. Kanı gibi gidiyorsun. Birazcık hızlanabilirsin.
Elif tabii ki yavaş ama sen çok yavaş. Sen çok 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 yavaş.
Biraz daha yavaş.
Ah! Şimdi düştü. Dur, dikkat et. Tamam. Gel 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 gel.
Elif şaka gibi.
Bu kadar mı? Taşıyamıyor musun yukarı? Çevir böyle kızım, çevir direksiyonu. Aferin aferin aferin. Çek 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 çek. Yavaş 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 yavaş. Sen bu işi beceremeyeceksin Elif. Lera tutsana, Lera düşmesin geriye. <laughs> Lera ben sana dedim düşecek diye ya. Şu buraya mı koyalım diyorsunuz? Havuzları. Normal oyuncakları yukarıya. O zaman bu dolaplara koyabiliriz o zaman. Hop düdüt. Ya çok daha yavaş da böyle düşecek diye. Bence şuradan alalım verelim ya. Küçükleri böyle koyun buraya. Heh. Önce büyükleri alta yerleştirelim. Ay <laughs> ama abarttın ha var ya. Gelir gelir. Hop devir bakayım. Devir devir bakayım devir. Yavaş yalnız yavaş. Hop. Elif kutuları mahvolacak babacığım, yapma ne olursun. <laughs> Yaptın artık. Tamam artık devir o zaman. Devir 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 kaldır. Oh çok güzel. Çok mutlu oldum. Şimdi Ponçik olsaydı Ponçik de kutu için çok mutlu olurdu. Şimdi büyükleri alta koyalım. İyi de bu havuz oyuncağı değil ki aslında.
Havuz.
Hayır canım, havuz değil aslında bu.
Ama biz havuz.
Biz havuzda oynuyoruz doğru da. Biz bunları böyle görebileceğimiz şekilde, kenardan göreceğimiz şekilde koymak lazım. Heh, ben böyleyim işte. Ver bakayım. Oo, Pegasus. Bizim unicorn mu güzel, bu mu güzel? Bence Pegasus mu güzel, unicorn mu? Bence unicorn. Daha renkli renkli. O burada şey de hayvan. Bu da aslında şey havuz değil.
Ama
Küçükleri de üste koyalım hadi. Tamam. Ya bunların hepsini açacağız nasılsa ya. O kaydırak. Ver bakayım. Çok güzel. Şöyle işte bunları hep göreceğimiz şekilde koyarsak bir ucundan görünsün. Ver onu da yukarıya koyalım. Oo, hiçbir tarafından görünmüyor ama Hello Kitty olunca anlarız herhalde bunun ne olduğunu. Hello Kitty yazan yeri görünsün yeter. Bu da uçak. Uçak da görünmüyor. Böyle olursa anlarız biz onun ne olduğunu. Balina görünüyor. Başka? Oo, ağır kızım ne yapıyorsun? Babacığım ne yapıyorsun? Tamam bak bu görünüyor. Oo, dondurma da geldi. Bu iki balina birbirinden farklı galiba. Şöyle yapalım biz.
ve mavi balina var.
Canım benim. Bir de mavimiz var değil mi? 3 tane mi var balina?
Evet.
Heh, ikisini üst üste koydum. Ah, bizim en eski oyuncak. Köpek bu patlak ama. Keşke yenisi olsaydı.
Bu bizim birinci.
Bu ilk oyuncağımız arkadaşlar bizim.
Aa, timsah ikinci.
Timsah ikinci, evet. Bu da üçüncü balina. Şöyle dondurmanın yanına koyayım. Burasını hayvanat bahçesi yapalım Elif.
Evet.
3 tane balina, bir tane köpek. Bir de dondurma.
Kaplumbağa daha var.
Unicorn da orada. Hayvanat bahçesinin gerisi de burada. Hadi götürelim bunları da, getir onları. Ben bu vatozu çok seviyorum ya.
Vatozu mu? Evet. Önce plajda açmıştık, hatırlıyorum. Köpek balığı, köpek timsahımız yok. Şunu nereye koy?
Ama
Oo, bunu da seviyorum ben. Çok güzel bir şey bu da. Aslında bunlar evde oynanacak oyunlar, havuzda değil de. Hadi getirelim. Gerisini getirip gelelim. Aferin Elif. Sen bugün bir havuzu hak ettin Elif.
Karpuz.
Havuz. Benim en ilk havuzum.
Evet, senin ilk havuz. Bu ne?
Hadi bunlara bakalım. Bak burada
Aa, evet, anladım.
bu otel yapabiliriz. Bu havuz da olabilir.
Aa, evet, burada su var, evet. Çünkü yuvarlak. A burada yok, hep kapalı. Korsan. Tufon.
Bak burada bir kırmızı daha var.
Aa, daha var. Korsan. Yunus ve Smith.
Yunus. Kaç tane burada Yunus?
<laughs> Ne yapıyorsun? Ha, Hello Kitty.
Doldurmuşsunuz gene. Vallahi hep bu ağır işleri bana yaptırıyorsunuz ha. Çalıştırıyorsunuz beni. Bir de onu koyalım.
Ama en çok ben çalıştım.
Diğerlerini tek tek taşıyalım.
Ama en çok ben çalıştım.
Evet, en çok sen çalıştın gerçekten Elif. Sana bugün bir tane sürpriz hak ettin. Havuz istiyorsun bugün. Bunlar da havuz ha.
Baba, ben bunları çok seviyorum.
Evet, ben de çok seviyorum bunlarla oynamayı. Hadi o zaman bunları da çekelim. 3 tane kutuyu götürelim. Hop düdüt. Düdüt. Aa Lera. Düdüt. Çadırımızı açabiliriz artık aslında.
Tabii ki ben sadece kontrol yapalım.
Havalar çok güzel. <laughs> No, evet olabilir. Ne o? Aa evet tam. Geçen sene Elif onlar biraz büyük gibiydi. Bu sene tam olur bence.
Evet.
Zıp zıpları da götürüyoruz o zaman, değil mi? Hadi indiriyoruz. Aa, ezan okunuyor Allah. Gel yavaş. Şimdi burada olur mu? Salıversem sen nasıl gidersin aşağıya biliyor musun? Lo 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 diye dağılırsın. Ben bunları çıkartıyorum hepsini zıp zıpların. Var Elif. Şakacı limonları unutmayalım ama bugün. Oo, burada da bak hep havuzlar var Lera. Bir kutu daha çıktı burada. <laughs> Sen onu çok seviyorsun. Elif'ciğim canım benim, tut babacığım. Tut babam, bunu tek başına götüremez. Çek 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 çek. Ha. <laughs> Sıkışan arada çekil böyle bu tarafa geç. Hadi bay bay, sen kaldın orada. Ne yapalım işte, bunları götüreceğiz tek tek. Elif'ciğim aman canım dikkat edin. Yavaş. Çok ağırdır o, altında ezilir. Hayır şimdi ben seni buradan alacağım buradan. Şöyle şöyle gel. Geçebilirsin o kenardan. Oh, şu küçükleri götürelim de önce. Nasıl Elif? <laughs> Gidiyor mu? <laughs> İyi hadi. Taşı bakayım hadi. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Hop. Tamam. Babacığım öyle tutma bak, öyle yönlendiremiyorsun. Tut şeyinden, sapından tut. Heh. Tut oradan. Sana basit geliyor ama bayağı önemli bir iş yapıyorsun şu anda. Çünkü çok ağır bu.
Tamam, devam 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 devam. Dur, geçecek. Hop. Ah, yavaş. <laughs> Yavaş. Yok, bu sefer devirmek yok Elif, lütfen. Teker teker. Bunu Carrefour oyuncaklarının yanına koyayım. Bu scooter, bunu nasıl göreceğiz? Heh, şöyle yaparsak görünüyor. Heh, Carrefour oyuncağından bir tane daha var aynısından. Kutusu olanları da şuraya koyalım. Böyle bir düzenimiz olsun hiç olmazsa. Oo, kötü oldu ya. Keşke buraya koysaydık o zaman kutuları. Bu havuz değil. Ya onları diyorum bu tarafa mı koysaydık acaba? Heh. Ah işte benim en çok sevdiğim havuz bu.
Kutuda.
Evet, kutuları böyle buraya koyalım biz. Baksana. Başka? Oo, dinozor değil mi bu? Hayvanat bahçesi.
Evet.
<laughs> Hayvanat bahçesi mi, dinozor mu?
Dinozor.
Dinozor. Oo, bu da büyük bir havuz, mavi havuz. Vallahi benim herhalde en çok sevdiğim şu oturaklı havuz. Sen mavi havuz mu seviyorsun? Bir de Disney havuz var, o da çok büyük. Sen Lera?
Benim en sevdiğim havuz. Oo, çok enteresan.
Çok zor bir soru değil mi?
Benim en sevdiğim house bu birinci.
Bilmiyorum.
Ne?
Birinci.
Zıp zıpları başka bir yere koyalım. Çok güzel yer seçtik. Onları da şu en baştakine koyalım kızım. Kutuları oraya geçirelim. Ah timsah, harika. Oho. Biz peki bunları böyle koyunca anlayabileceğiz mi ne olduğunu? Bence biraz zor gibi sanki. Dur sen. Bence kızım onları sen buraya getirsen koysan, kutuları o tarafa koyalım öyle. Kat kat kutuları koyabiliriz ama bunları ayrı ayrı koymamız lazım ki gerektiği zaman bakabilelim. Aferin benim kızıma. Lera canım, sen bunları taşıyabilirsin. Bunlar hiç ağır değil. Hiç ağır değil vallahi, ben sana söyleyeyim. Sen la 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 yapıyorsun ama kutuları öbür tarafa. Getir babacığım sen. Hiç komik değil Lera. Lera canım benim, sen madem iş yapmıyorsun karışma bari. Babacığım taşıyamam ki seni. Dur bakayım taşıyabilecek miyim? Aa, dur, yırtılıyor, kutu yırtılıyor. Bunu nereye koyacağız? Şu köşeye koyalım bence. Aferin benim kızım, çok çalıştı bugün. Düdüt. Dur burada ben alayım istersen direksiyonu. Yavaş. Yalnız çok ağır oldu. Şu çivileri sökebilir burada. Şu. Bu oturaklı havuzla ben ötekini çok merak ediyorum ya, nasıl olacak?
En son
Çok ağır oldu. İlk havuzumuz bu mu bizim? Aa evet. Sağlam mı bu hala? Karpuz. Karpuzu da şuraya koyayım. Elsa. Bu çok güzel. Herkes bir tane havuz seçecek. İlk önce hangisini açalım, tamam mı? Aa, Hello Kitty havuz. Hatırlıyor musun bunu da Elif? Bu da Hello Kitty havuz. Bu kadar. Havuzlar bitti. Kaplumbağa mı? Bilmiyorum ki. Hatırlayamadım vallahi ne oldu. Arkadaşlar yerleştirdik havuzları ama bittik, biz de bittik gerçekten.
Ben bunu istiyorum.
Benim çok enerji.
Aa, sende var değil mi? Tahmin ediyorum tabii.
Oyuncak.
Tabii canım, hepsini taşıyalım buraya bugün. O bak her tarafımızdan ter akıyor. Elif'le biz çok yorulduk. Sen hep çalışmadın. Şimdi seçiyoruz en güzel havuzu. Evet, ben de onu istiyorum ya.
Ben istiyorum.
Üçümüz de mi onu istiyoruz? Arkadaşlar ilk önce hangi havuzu açalım? Yazın lütfen yorumlara.
Bunu diyoruz.
<laughs> Herkes de aynı şeyi söyledi. Bizim üçümüz de bu oturaklı havuzu sevdik. Onu istiyoruz. Sizin başka dinozor havuz var, mavi havuz var. Ondan sonra şu Intex kar havuz var. Elsa havuz değil ama oyun evi. O da havuzda çok güzel oynanıyor onunla da. Siz en çok hangisi?
Bir tane daha var. O çok güzel.
Hangisi?
Bu tabii havuzda değil.
Şu kaydırak mı diyorsun?
Evet, o çok güzel.
Evet, o da çok güzel bir oyun. Bahçede onunla da oynayabiliriz. Ama oturaklı havuz diyoruz biz arkadaşlar. Siz de yazın lütfen hangi havuz? Mavi havuz var bakın, bu şey olan. Ondan sonra dinozor havuz var. Hello Kitty havuz var. Intex kar havuz var. Onlardan hangisini açalım? Yazın lütfen yorumlara.
Ve bizim en ilk havuz.
Sonra da zıp zıplardan açıp onları da havuza götürelim. Biz çok yorulduk arkadaşlar. Gidip dinlenelim biraz. Kendinize iyi bakın. Lera'ya bakmayın. Lera hiç çalışmadı. Biz Elif'le ikimiz çalıştık. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Ama en son ben.
Kocaman öpüyoruz. Yazın lütfen yorumlara hangisini açalım. Bay bay.